Diloşum. Baba de annem, baba. Babana çabuk. Çabuk söyle. Baba. Baba. Baba diyeceksin aşkım, evet aynen öyle. Biraz daha yap, denersen olacak bu iş. Hadi bir daha. Oo, uykusu geldi. Hadi bir daha dene aşkım. Baba de. Hadi hadi bir tanecim. Hadi aşkım. Çabuk. Çabuk baba de. Hadi çabuk. Şimdi oynaşmıyoruz annem. Baba diyeceğiz baba. Ben seni oynatacağım sonra. Hadi. Baba. Hadi. Hadi Diloş'um. Evet. Bir daha. Aferin kızıma. Bir daha. Olmaz galiba. Baba. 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 Hadi aşkım bir daha. Bir daha Diloş'um. Evet aşkım. Sen de Acun'u söylüyorsun değil mi? <laughs> Acun'u mu söylüyorsun aşkım? Acun anlatıyor kızım bana Acun'a. Acun'u anlatıyorsun aşkım. Ne anlatıyorsun aşkım?